Kocaeli'nin Körfez ilçesinde bir kişi tehlikeli madde taşıyan bir tırın tankını temizlerken dengesini kaybederek içine düşerek ağır yaralandı. Bir kimyasal madde taşımacılığı firmasında şoför olarak çalışan 56 yaşındaki Abdullah Polat, temizlik yapmak için park halindeki tankerin üzerine çıktı. Temizlik yaptığı sırada dengesini kaybeden Polat, yaklaşık 2 metre yükseklikten tanka düştü. Fenalaşan ve dışarıya çıkamayan Abdullah Polat'ı fark edenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Temiz hava solunum maskesi takan itfaiye eri merdivenlerle tankın içine girdi. Polat sedye ile tankın üzerine çıkarıldı. Abdullah Polat ilk müdahalesinin ardından ambulansla Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polat'ın tankın içinde biriken kimyasal gazı soluması nedeniyle fenalaştığı ihtimali üzerine duruluyor. Olaya ilişkin inceleme başlatıldı.